SICK Türkiye olarak yaklaşık 2 senenin sonunda yüz yüze bir otomasyon fuarında tekrar sizlerle birlikteyiz. Bizim için de gerçekten çok heyecanlı bir ortam oldu. Yüz yüze müşterilerimize konuşabiliyor olmak. Ama tabii pandeminin getirmiş olduğu bizlere kolaylıklardan bir tanesi de fuarımızın hem hibrit hem de yüz yüze yapılabiliyor olmasıydı. Hibrit de bizim için bu noktada fuara birebir olarak katılamayan müşterilerimizin temas kurabilmek adına iyi bir fırsat yarattığını düşünüyoruz. Otomasyon fuarında şu anda en son teknoloji ürünlerimizi müşterilerimizin bilgisine ve ilgisine sunmak için sergilerimizi gerçekleştiriyoruz. Yurt dışından demolarımızı getirdik. Evet, bizi bu noktada birebir olarak yüz yüze gelip de standımızı ziyaret edemeyecek olan müşterilerimizi de aynı şekilde dijital ortamlarda bekliyoruz. Orada da kendilerine hazırlamış olduğumuz standımızda en güncel bilgileri, en doğru demoları kendileriyle paylaşıyor olacağız. Teşekkür ediyoruz.